Bir de ben o barona yetişip baron yenilenmiştir 10 saniye. Barona yetişip baronu bir çalsam. Amına kafayı.
Ne alamazlar, hemen uç.
Uçacağım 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 uçacağım.
Bas bas bas, şu teleporta gir direkt ben. Daha yere can kat alamadım şu an.
Kaç takıma bir bak la, ADC'si yok malların.
TP atayım mı la?
Neye TP atacaksın oğlum, manyağı bir dur amına.
TP atayım mı la? Farm kaçıracağım.
Yok oğlum nerede kaçıracaksın, her türlü yetişirsin. Nasıl kaçıracaksın ama? İlk gankim sana olacak gibi, bırak gitsin adam üstüne. Yeni dondur dondurabildiğin kadar. En kötüsü flash'ını alırız. Ya da adam ikimiz de keseri gönderir amına koyayım. Toteme mi gitti adam? Geliyorum. Geldim.
Dur ya. Oğlum E açmadım ki ya.
Olsun olsun. Sıçraya attı, çok güzel.
4 W var.
Ya bu Rammus ben <sighs> neyse.
Bilmiyorum bu oyun ya.
Oo. Amına kodumun saçma yönesi. Aa, benim üstüme çivili olmayacak mı he? Mal. Öyle ultiyle. Emre Yasuo buradan geliyor.
Kapatalım hadi.
Yo yukarıdan geliyor. Yukarıda, aha orada sıkış. Orada bekle, orada sıkıştırak geliyor.
Atmasın sana hortumu.
Aldım. Aa.
İbo öldür.
Sıkıştırdım yine. Bekle bekle bekle. Tamam aldık aldık dur. Sakin. Ben alacağım. Ben istiyorum. Yeah.
Mına deldiğim. Yone yok. Tamam var. Ben gitsem tutamam orayı, yapacak bir şey yok. <coughs> İbo Diana mı öldürdü seni?
Benim şeyim iyi ya. Skoru iyi ya.
4-2. Benim de iyi. Kimin kötü? Herkesin iyi gibi. Durum niye bu kadar kötü amına o zaman?
Hadi iyi bir bakar ol. Vadi alırsa direkt ben ejder'e giriyor bu. Vadi şeyi gelirse.
Siktir amına korum valla. Bunlar niye birbirine sövüyor lan?
Ya amına koyduğum. Bu ona bir gel ya.
Geliyorum dur. Dur la girme la dur.
Abi W niye buna çarpmıyor? Kafayı yiyeceğim ya.
Dur dur ben giriyorum. Her şeyim var. Ultim var, sıçram var. O adam benden kaçması. Tamam mı kardeşim?
Bile...
Aa adam ölmüş amına koyayım.
Hey. Hey la.
Bunlar niye birbirine sövüyor birader amına koyayım ya. Of of. Trollemeyin amına koyayım. Malphite nerede ya?
Beyz vakti geldi. Yo, beyz atıp sana geliyorum. Sen kas biraz. Yoksa götten verdi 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 olacağız. Çünkü şey kasıyor. Zaplayacı. Çek üstüne adamı. Oh.
Amına koyayım geldi vurdu çaldı ya.
Bak kardeşim daha bir tane asistim var. Sana kaç kere gank atıp öldürdük adamları. Allah için bir kere de.
Ben doymam bu yok.
Yani bir kere de de ki kardeşim. Bu da senin olsun de.
Yok olmaz.
İbo Rift.
Al.
Geleceksin mi?
Kule alıp geliyorum. Ne demek?
Gel Yasuo'ya gel. Gel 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 gel.
Ultim yok ona göre.
Tamam sen gel. Aa! Hiç böyle bir şey beklemiyordum İbo.
Amına koyayım bota ne oldu ya?
Bizim bot yine götten verdi verdi verdi. Adamlar botu yarmış amına koyayım ya.
Ver suru abi ya.
Oho yok oğlum dur ya. Oğlum şey açmaya geliyorum. Bizim mallar. Adamlar düşecek kanka, ADC'leri yok adamların. Skill'de öndeyiz. Tamam kulede. Oha adamlar 4 kule açmış. La oğlum yeter la yeter la. Gel bir tane daha vur gel. Ölmedi ya la adam. Aslanım benim ya. Yiğidim ya.
Ver bana.
Oh, oh.
Ya.
İbo kaç. İbo kaç. Kaç canım yok.
Yani sonuç olarak. Ejder. Ejder, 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 ejder.
Swain'e.
Tamam, hiç problem yok. Tekledik, tekledik, tekledik. Çok iyi. Yasuo solo da kanka, girin direkt. Emre soloya gelsene şu Yasuo'yu. Bir wave daha ittirir belki.
Geliyorum.
Ben de Q bastım geliyorum çok kızgın bir şekilde. Kaçamaz kaçamaz, gelin. Bacısını bir sikeyim de bir görsün. Ne yapıyorsun la burada? Amını siktiğim. Gel bakayım buraya. Vur vur. Al. Malphite öldürdü.
Yok la.
<laughs> Al gel mavi al, senin olsun. Ha. Bir şeyler al da küfür etme bana amına.
Ne? <laughs> Lan bir şeyler sen küçük çocuğu susturuyor amına koyayım.
<laughs> Hadi hadi sen de mavi al hadi abisi.
<laughs> Geldim.
Adam öldürdü ya la yine de amına koyayım. İbo bizi orada yokuz. Hokus pokus. Girek diyorsan girek.
Bilmiyorum da gir ya.
Adamlar öldü abi.
Tut tut tut.
Tuttum tuttum kaçamaz. Ya da oğlum aşağı ya da verin.
Ver oğlum.
Ya da ver oğlum. Diana sadece farm yapmış amına koyayım. 175 farm da. Yani hiçbir işe yaramamış ki.
Geldim, devam devam devam.
Al. Yidu ver oğlum.
Alırız burayı da. <coughs>
Alırız zaten de. Kanka ejder şey alamayız, baron alamayız bu arada. Direkt satış olur ya.
Ejder çıkıyor kanka.
Ejder var aynen. Ananı sikeyim.
Geldi mi bu yanına?
Adam saldı la birader. Bana vur bana. Bana vur da sinirleneyim. Ah be abi.
Yok.
Yo.
Yarışıyor mu la?
Mavi alacaksın mı?
Al yiyelim al.
Mavi alacaksan al.
Sen gir şuna direkt. Bak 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 ne yapacağım ben.
Bu yenilendi la. Neyse. Ben yanında gezmeyeyim sonra bana kalıyor. Solo gitsene kanki sen. Yahu ananı var ya şimdi. Girsek alır mıyız ya, ne diyorsun? Hı? Yone'yi ben tutsam. Ama kırmızı çarpım falan hiçbir şeyim yok. Barona gidiyorlar.
Bu direkt ben de al. Her türlü alırız. Her türlü.
Affedersin ama yarrağımı alırız.
Niye öyle oldu?
Kanka kimse yok çünkü adamlar 4 kişi 2 kişi dövüyorlar çünkü.
Bu hazır mısın?
Allah'tan 2 kişi öldürdün. Hadi la. Oy, koçum benim be.
Bence güzel oynadın.
<clears throat> Word, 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 word. Bir de ben o barona yetişip baron yenilenmiştir 10 saniye. Barona yetişip baronu bir çalsam şöyle. Amına kafayı bir vursam barona.
İkisi alamazlar hemen uç.
Uçacağım, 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 uçacağım.
Bas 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 şu teleporta gir direkt ben.
Daha yarı canda falandır. Bas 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 bas. Bastım.
<laughs>
Çok iyi, çok iyi. Oo bayağı iyi. O da sattı.
Onu da ben aldım amına koyayım.
O da bayağı iyi.
Ez kardeşim, bu kadar basit bir oyun işte. Ne oldu? Hasar atamıyor sanki bana.
Ona değil arkaya.
Ya bunda şey ne arıyor?
Bırak bende. Amına koyayım ölmüyordu. La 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 la.
İbo ulti attı la.
Ulti attı piç ya. Öldür onu yeter.
Gümü. Ejder var. Ben base atayım da geleyim. 3000 param var. İtem bitti amına direkt. Oo, ben bir de gargoyle bitirdim. Götü yiyen çıkışa gelsin. Bunun üstüne bir de varmok çaktım mıydı var ya. Ananı sikeyim.
TP atarım ya bu. Totem at bir tane. Şuraya at. O da olur. Ya TP yokmuş.
Kader.
Geldim geldim geldim.
Ya adam çaldı ejderi amına koyayım ya. Gel. Heh.
4'te 4.
Adam ejderi çaldı bu.
Bu penta var la, bana penta attırlar bir.
Gel.
Yo, adam AFK'ymış ya.
Kulelere bak amına.
Vurma, dur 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 dur. Adamlar da olsun bir.
Ah.